Evet sayın takipçilerimiz, Asphalt Ultimate oynuyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün asfaltımızı oynuyoruz. Dördüncü video.
Asphalt Ultimate oynuyoruz.
Babam başladı şu an.
Şu an baba oynuyor.
Gayet iyi gidiyor diyebiliriz. Uçtu.
Oho, baba uçan baba oldu.
Uçacağım baba. <laughs> Uçacağım baba. Bu arada arkadaşlar, bu oyunda beğendiyseniz, aslında çekmiştik de, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Kaçıncıyız?
Söylemeye gerek yok ama siz yaparsınız.
Evet, şu an üçüncüyüz. Takipteyiz ama rakiplerimizi.
Ha, ikinci misin?
İkinciliğe kadar yükseldik.
Birinci oldun.
Acaba bir olabilecek miyiz?
Ba oldun ki bir.
Bir olduk, Nitro'yu da aldık.
Bas gaza baba, X X O X.
Evet, Süper Nitro yaptık. Süper Nitro yağmurlu havada şimdi zıplamalı.
Uy, çakındı babam. Babam çakındı.
Nitro'yu gene patlatalım, zıplayalım. Ve yarışı birinci bitiriyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.
Bravo. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videoluktan bu kadar olsun. Aslında kısa yaptık evet ama bu bölümü bitiriyoruz. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Görüşürüz.